Herkese merhaba, ben diyetisyen Büşra Nur Ceylan. Bugün sizlere midemiz neden guruldar ve mide guruldamasında ne yapmamız gerekiyor, bunlar hakkında konuşacağız. Aslında hepimizin yaptığı ortak bir hata, midemiz guruldadığında acıktığımızı zannediyoruz. Ama böyle bir durum maalesef ki doğru değil. E, mide guruldadığında aslında sindirim döngüsü, e, M M C dediğimiz bir döngü var ve bu döngü başlamış oluyor. E, bu sindirim döngüsünün başlamasıyla birlikte midemizdeki ölü atıklar, e, gereksiz hücreler ya da işte toksik maddeler, zararlı maddeler aslında atılmaya başlanıyor. Ve sindirim hızlandıkça da midemiz guruldamaya başlıyor. Aslında guruldama dediğimiz olay, e, tam tersi sindirimin hızlanmasıyla bir açlık durumunun yaşanması. Ama bu bir acıkma değil. Hatta, e, biz hep şöyle deriz. Eğer mide boşluksa, mide gurulduyorsa bu zayıfladığımız anlamına gelir. Çünkü sindirim hızlanmış demektir. E, yani toplum arasındaki bilinen yanlışlardan en büyük mide guruldadığında hemen gidelim bir şey yiyelim, e, oluyor. Ama kesinlikle bu doğru bir hareket değil. E, mide guruldaması sağlıklı bir hareket. E, mide biz yemek yedikten bir buçuk iki saat sonra sindirim döngüsünü başlatır ve buna da tepki olarak bir guruldama yaşanır. E, böyle durumlarda kesinlikle yemek yemek yasa-, e, yanlış bir harekettir. E, guruldama doğal bir olaydır. Hepimizde olması gereken bir durumdur. Bağırsaklarımızdan ses gelmesi de zaten sindirimin başladığını ve, e, sağlıklı bir şekilde düzene girdiğini gösterir.